Ben Fırat, Fırat Neziroğlu. Ee, uzun yıllardır e, dokuma yapıyorum. E, bu nedir bu dokuma dedik? Bu dokuma çok acayip, özellikle Anadolu için. Çünkü e, kilimin dünyadaki adı kilim. E, ilk e, halı Türk düğümüyle dokunmuş. Zaten dünyada iki tane düğüm var. Biri İran, biri de Türk düğümü. E, ve kumaş, ilk kumaşta en eski kumaş Çatalhöyük'te bulunmuş. E, dolayısıyla biz eğer bir söz söyleyeceksek bunun en güzel e, yolu kendi dilimizle konuşmak. Bunlardan bir tanesi de dokuma. E, şimdi tabii serüven çok acayip çünkü ben başladığımda babamın zoruyla, yani futbolcu bir babam var, bir de ritmik jimnastikçi, dünyada ilk dörtte, e, olimpik spor, yani olimpik adayı bir sporcu, kız kardeşim var. Ben de çok uzun yıllar dans ettim üniversiteye kadar. E, zannettim ki babamın zoruyla dans ederken, utandım da hep çok sahnede. Ondan sonra e, bir anda üniversiteye geldiğimde her şey değişti. Annemin zoruyla Güzel Sanatlar Fakültesi tekstil bölümüne girdim. E, şimdi biz hani böyle hep şey diyoruz ya, özgür olalım, kimse bizi kısıtlamasın, şöyle olsun, böyle olsun. Ama sınır çok önemli bir şeymiş. Yani sınır bizim hedefe ne kadar yaklaştığımızı gösteriyor. Dolayısıyla e, bu e, bana çizilen sınırlar içerisindeki o sonsuzlukta oynamak her zaman çok daha e, iyi geldi bana. E, neyse, dokuz Eylül Üniversitesi'nde okudum. Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil Bölümü. E, içim coşuyor, kaynıyor, dans etmek istiyorum ama günde on on bir saat masanın başında oturuyorum ve sadece çizim yapıyorum. E, çok karıştı kafam ne yapacağım diye. Ee, ve sonra kendime bir oyun alanı buldum ee, ve dokuma tezgahıyla tanıştım. Dokuma tezgahına girdim, Allah Allah bir şeyler dokuyorum ama şöyle oldu. Herkes, bütün arkadaşlarım geziyor, herkes eğleniyor. İzmir'deyiz, müthiş bir eğlence var ve ben birkaç arkadaşımla birlikte sabahlara kadar dokuma yapıyorum. Tezgah başındayım. Gün yüzü görmedik yani. Günlerce dokuma yaptık. Ondan sonra ben dedim ki bu iş böyle gitmez. Ben bazı yerlere dokumayayım. Dokumayayım ki kalan zamanda arkadaşlarımla vakit geçireyim. E, ve böylece dokumadığım yerler bugün anlamlandı ve dünya çağdaş sanatı içinde kendime ait bir dokuma tekniğim oldu. E, yurt dışında e, pek çok ülkede ve Türkiye'de yüksek lisans tezleri yazıldı bu konuyla ilgili. Yeni bir düğüm keşfetmiş oldum durduk yere. Ondan sonra ve e, şimdi üniversitelerde de pek çok, dünyanın pek çok üniversitesinde ders olarak anlatılıyor. Ama anlatılan şey ne? Anadolu tekniği. Yani bizim burada aslında çok yakından, içimizden, özümüzden e, müthiş bir e, bilgimiz var ama hep şöyle oluyor. Tam bence şey hissimiz bu olabilir. Arkadaşlarım yurt dışından geliyorlar, Türk değiller. E, onları ne yapacağım? Şeye götürüyorum, Topkapı Sarayı'na. Diyorum ki bakın buraya, e, bir gezdir, iki gezdir, beş, on, on beş. Artık şey yapıyorum. Ben bir köşede oturuyorum diyorum. Buraya gidin, harem burada, işte mutfak burada falan. Bir gün bir tane İtalyan koşa koşa geldi. Dedi ki ya Fırat, burada inanılmaz bir şey var. Muhakkak görmen lazım bunu. Merak ettim yani, dedim kesin gözden kaçırdığım bir şey var. Bir gittim, Çini.
Mutfakta var bizde, değil mi? Süpürgeliklerde var, kumaşlarımızda var, e, tuvaletimizde var. Yani şimdi bizim için o kadar sıradan ki biz bu sıradan şeyi görmeyi unuttuk. Ve ne yaptık? Sürekli hep acaba sadece batı batı değil yani batı özentisi. Biz Hint'ten de çok esinlendik, Uzak Doğu'dan esinlendik, Rusya'dan, Avrupa'dan, Amerika'dan. Yani bir kendimize dönüp bakamadık. Neden? Çünkü bizim yaptığımız her zaman işte bize en çok sıradan gelen şey. Şimdi böyle olunca yurt dışında başka birini taklit etmeye çalışırsak zaten olmuyordu ve bugüne kadar hiçbir yerde bir Türk, bir Anadolu, bir e, ne diyeyim işte Urfa, Mardin, Diyarbakır bunları bir türlü göremez olduk. Neden? Kendi yaptığımız yorum bile çok folklorik. Yani her şeyin içinde bugün giyilemez, eskiyi bugüne getirmek üzere bir şey yapmaya çalıştık. Bu da bir türlü bir dil yakalayamadı. Şimdi şöyle bir de hep bunu düşündüm dokuma yaparken. Yani dokuma bir dildir. Kadın Anadolu'da evlendiği zaman ya da konar göçerken ihtiyaçtan dolayı bir kumaş dokur ya da bir kilim dokur, halı dokur, çadırını dokur. Bunları dokurken ne yapar? Eğer mesela yeni evlendiyse, gittiyse, müthiş diyelim ki huzurlu, mutlu bir eve gitti, kayınvalideyle işler de harika. O zaman ne yapıyor? Pek çok desen arasından hayat ağacı dokuyor. O zaman herkes görüyor, konu komşu görüyor, eş dost görüyor, kayınvalide görüyor, koca görüyor. Hmm, diyorlar ki bu buraya bolluk bereket için gelmiş. Bu soyu devam ettirmek için gelmiş. Ama diyelim ki cızır diyor kayınvalideyle aralar. Ortam çok kötü. O zaman ne yapıyor? Pek çok desen arasından pıtrak dokuyor. Bunu dokurken korkmuyor. Apaçık dokuyor. Yine herkes görüyor. O zaman anlıyor ki pıtrak ne? Dışarı çıktığımızda eteklerin uçlarına, pantolonların paçalarına böyle dikenli otlar yapışır. Onlar her yerde vardır doğada. Ondan sonra biz onları eve girerken ya da işte ilgili yere girerken elimizle temizleriz. Dikenler bize batar. Yani kayınvalide diyor, bak sen bana batıyorsun buradan. Bunu söylerken güçlü. Ama şimdi şeyi düşünelim. Ben şimdi pıtrağı açıklamak zorunda kaldım ya. Şimdi diyelim ki ben bugün pıtrak beş tane dokunuyormuş kilimde. Ben yirmi tane dokudum. Ee, pıtrak kahverengiymiş, sarıymış, maviymiş. Ben bugün neon renklerle dokudum. Hadi bakalım ben bunu modernleştirdim. Yani böyle bir şey olmuyor. Çünkü bu bir dil, bir iletişim dili ve bugün ben pıtrağı görsem tanımam. Neden? Çünkü sokağa çıktığımda çamur var, asfalt var, bina var, beton var, biraz ağaç var, yeşillik de çimden ibaret. E şimdi onlar da her gün toparlanıyor falan, tertemiz. E şimdi böyle olunca dil anlaşılmıyor. O zaman ben modernleştirdim, gelenekselli çağdaşa taşıdım vesaire derken aslında çok önemli bir yeri kaçırıyorum, manayı. Yani biz sürekli şekle takılıp şekiller şekiller yaptığımız için bir türlü manada buluşamıyoruz. İşte onun buluşmasında da beni en çok etkileyen şey göz göze bakışmak oldu. Çünkü iletişimin hiç değişmeyen dili duygular gibi geliyor bana ve göz göze bakışıp anlaştığımızda e, mümkün mertebe her şeyden daha çok anlaşıyormuşuz gibi geliyor. Dolayısıyla bugün o kadının, o adamın dokuduğu kilimlerin üzerindeki motiflerin anlamını bugünkü insanların gözlerinden anlatmayı tercih ediyorum. Dolayısıyla ben aslında geleneksel bir Anadolu kilimi dokuyorum. Şimdi sürdürülebilirlikle ilgili buradayız. Ne oluyor? Ne bitiyor?
Ee, Bu çok acayip bir şey çünkü hep biliyoruz. Mesela kırk yama diye bir şey var. Bugün patchwork diye herkes konuşuyor. Ana dilin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ana dilde sadece kelime değil, kelimenin manasının da bize bugüne geldiğini düşünüyorum. Kırk yama yırtılmış, parçalanmış, üzülmüş, ezilmiş bir kısmın yeniden mutlu olması demek aslında kumaş dilinde. Kumaş böyle birazcık bozulsa biz şey deriz Anadolu'da, böyle üzüldü derler, kumaşın orası üzülmüş. Onu tekrar mutlu eder. Ama patchwork deyince parça işi oluyor. Bakın birbirini tam tamamlamıyor bile. O zaman yaptığımız işle bağımız arasında da bir şey oluyor, mesafe oluyor. Şimdi anneanne en ufak çorabı kaçıyordu. Çorabı kaçtıktan sonra hop bir şeyleri e, tekrar yerine getiriyordu. E, şey yapıyordu, çorabı kaçıyordu, ondan sonra e, bulaşık bezi yapıyordu falan filan. Şimdi sürdürülebilirlikte şöyle, yıllardır Anadolu'nun her köşesini geziyorum, kumaşları çıkarıyorum, e, kadınlarla buluşuyorum, eski usul neler yapılıyormuş. Ankara keçimiz var, çok önemli. Bakarsanız görürsünüz, müthiş bir tarihi var ve bugün hiç yoktu. Şimdi bugün iki yüz yirmi beş bin baş keçi yaptık. Şile'de Şile bezi dokunmaz, oranın tuz oranı vardır. Dünyada sadece Şile'nin denizinde bir tuz oranı vardır ve onu kullanırlar kumaşı dokurken. Denizde dokunur resmen kumaş. Onlar da tekrar iki yüz tezgah kurduk. iki yüz tezgahta iki yüz kadına üç senedir ders veriyorum. Orada yeniden çıktı. Saymayayım şimdi böyle bir sürü yer. Bizim sürdürülebilirlik için en önemli şeyimiz şu. Bir kumaşı geri dönüştürdüğünüzde bir yıl kullanabiliyorsunuz. Sadece bir kere. İkinci kere yapamıyorsunuz. O yine çöp oluyor. Ve onu geri dönüştürmek için yine su harcadık, yine elektrik harcadık, yine karbon ayak izi oluşturduk. Yani sürdürülebilir dediğimiz şey aslında çok da sürdürülebilir değil. Biz pamuğu pamuk gibi yapsak on yıl kullanırız. Ama bir kere geri dönüştürdüğümüz ipliği ertesi yıl yeniden çöp yapıyoruz. Yani şu tasarımın, e, sanatın, zanaatın bizi çeken müthiş o rengi, deseni, tasarımı, her şeyi bize çok önemli bir sorumluluk daha veriyor. Çünkü yaptığımız şey en güzel, en değerli, en fevkalade de olsa eninde sonunda çöp. Bu çöp bir dünyaya müdahale. Biz müdahale yolumuzu çok iyi seçmeliyiz. Dolayısıyla yaptığımız şeyde hadi bakalım dijital olarak ne olur, şimdi şunu nasıl çözerim, bunların hepsine varım. Ama biz yiyen, içen, giyinen ve yaşayan insanlarız ve bu dünyanın içinde sadece burada yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla buradaki müdahale sistemimizi çok iyi inceleyip tekrar harekete geçirmek lazım. En önemli konulardan bir tanesi işte Ankara Tiftik Keçisi'nin lifi çok önemlidir. Hemen kısaca söyleyeyim. Ee, Ankara keçisi bin dokuz yüz otuzlara kadar ta Osmanlı'dan beri yavaş yavaş e, buradan kaçırıldı. Ve biliyor musunuz endemik tür, endemik tür dışarı çıkarmak yasak, siyaha boyayıp kaçırdılar. Avrupa'da denediler, e, Güney Afrika'da denediler. En sonunda e, keçi gittikçe hep yozlaştı, hep bozuldu. Yer gök Ankara Tiftik keçisiydi Ankara'da. Şimdi sadece heykeli vardı. Ondan sonra Buradan kaçtı gitti, götürdüler ve baktılar ki üçüncü, dördüncü kalitesini buldular. Ve bunlar NASA'nın uzay kıyafetlerinin ham maddesi olarak kullanıldı. Biz biliyoruz ki Ankara Tiftik keçisi lifi olup pulcuk özelliği olmadığı için keçeleşmeyen nadir türlerden bir tanesi. Çok ince, sizi müthiş ısıyla koruyabilen çok hafif kumaşlar dokunur. Bunlar soft kumaşlarıdır ve yoktu. Şimdi biz iki bin on sekizde Ankara'da Tarım Orman İl Müdürlüğü ile birlikte önce toprak analizleri, ondan sonra yetiştirilecek bitkiler, ondan sonra da çoban yetiştirerek An-, Ankara keçilerinin tekrar, e, bugün çoğalması için çalışıyoruz ve iki yüz yirmi beş bin baş keçi yaptık. E, buradan da Süleyman Demirel Üniversitesi'nin bir taraf, bir taraftan Süleyman Demirel Üniversitesi'nde de üniversite danışma kurulundayım. Orada da radyoloji bölümünde U V testleri, e, ve ışık hastalıkları yapılıyor. Çünkü keçinin kendinden U V filtresi var. Yani biz güneşten korunmak için oramıza buramıza bir sürü şeyler sürüyoruz ama buna hiç gerek yok aslında. Yani Bilişim Vadisi'ndeyim, giyilebilir teknolojiler danışmanıyım orada. Tek işim şu, bu dünyada doğal ya da, e, doğal lif, hayvansal ya da bitkisel kendi varoluşuyla bize ne faydası var? Biz sürekli bir şeylerin içine kendi bilgimizi katmaya çalışır olduk. Kendi düşüncemizi katmaya çalışırdık ama bu aynen bu dönem olduğu gibi herkes kısa eğitimlerinin hocası. Burada çok dikkat etmek lazım. Deneyim denen çok önemli bir şey var ve onlar anneannemizde, dedemizde. Biz zaten onlarla bağı kopardıktan sonra yavaş yavaş kendi deneyimlerimizi sıfırdan yeniden bulmaya başladık. Ee, öğrencilerimde çokça görüyorum. Yani bir, bir bakıyorum herkes Pinterest'in başında. Yani bu deneyim Pinterest'ten ya da YouTube'dan öğrenebilecek deneyimler değil. Ağacı ağaç fotoğrafından değil, ağacın yanından öğrenebiliriz. Dolayısıyla bizim anneannelerimizden, dedelerimizden öğrenebileceğimiz en, öğrenebileceğimiz en büyük şey zaten onların ne kadar sürdüre, sürdürülebilir bir yaşam içinde olduğu, en ufak parçayı bile atmadığı ve bu tabii yokluktan geliyor. Yani insanlar orada yokluk bilincindeler, savaştan çıkmışlar. Bu topraklar zaten hep savaş görmüş. Ama mesela şeyi biliyoruz, yokluk diyoruz, Hititler Anadolu'da yaşıyorlar, Çorum civarındalar. Puduhepa diye bir kadın var. Bu kadın dünyanın bilinen ilk savaşı Kadeş Savaşı'nı bitirmiş ve Kadeş Barış Anlaşması'na mührünü basmış. Dünyanın ilk sa-, barış kraliçesi, e, Anadolu'da, bu toprakta ve orada kargı bezi olur. Kargı bezi, e, çorak toprak alan, ne yapacaklar? Su yok. E, şey kullanırlar, hayvan tezeğiyle yıkarlar. İçinde amonyak var, çamaşır suyu olur. Dolayısıyla bembeyaz kumaşlar çıkar. Yani buranın hangi yöresini anlatsak, nereye gitsek hep başka bir şey vardır ve biz burada zaten her birimiz kendimiz neredeydik, anneannemiz, dedemiz ne yapıyordu diye düşünsek zaten sürdürülebilir bir dünyada yaşıyor oluruz. Tekstil çok kıymetli, e, ve ama en çok, e, zarar verenlerden bir tanesi. Dolayısıyla her giydiğimiz, her baktığımız, her dokunduğumuz şeyde bir kere daha düşünmek lazım. Teşekkür ederim.
Gidiyor muyum? Gidiyorum.